Merhaba arkadaşlar, xBowtie kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde platformumuzda yer alan e-kitaplarımızdan İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası kitabını konuşacağız. Bu ve bunun gibi birçok değerli kitaba açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bugün senin için oldukça ses getirmiş, yani kimilerinin bayıldığı, kimilerinin de yerden yere vurduğu ama kesinlikle yok sayılamayacak bir kitabı, Robert Greene'in İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası'nı konuşacağız.
Evet, o kitap bayağı bir tartışmalı gerçekten.
Aynen. Gücün doğasını, nasıl elde edildiğini, korunduğunu falan böyle tarihten bir sürü örnekle hem de bayağı dobra dobra anlatıyor. Bizim amacımız da bu yoğun, hatta kimilerine göre biraz provokatif kitaptan senin için en vurucu noktaları, o stratejileri, belki de dersleri çıkarmak.
Girmiyor hani ahlaki mi değil mi diye. Daha çok strateji odaklı, pragmatik bakıyor. Zaten Goethe'den bir alıntıyla başlıyor. Diyor ki, insanın amacına ulaşmasının tek yolu zor kullanma ve kurnazlıktır.
Oo, iddialı bir başlangıç.
Hem de nasıl? Yani kitabın ana fikri şu, güç dinamikleri hayatta hep var, kaçamazsın. Bu gerçeği görmezden gelirsen, oyunu oynamayı reddedersen, yani zayıf kalırsın diyor. Mesele bu dinamikleri anlamak, belki de kendi çıkarına kullanabilmek.
Çok ilginç bir bakış açısı. Hatta kitap şunu bile söylüyor. Kendini böyle ahlaken çok üstün görenler bile aslında bir güç savaşı veriyor. Sadece daha kapalı, dolaylı yollarla yapıyorlar bunu.
Aynen öyle.
E madem bu oyun kaçınılmaz diyorsak, o zaman mekanizmalarını bir anlamaya çalışalım, ne dersin? Belki de en temel kuralıyla başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bence en sık yapılan hatalardan birini anlatan ilk yasa, efendini asla gölgede bırakma. Yani diyor ki ne kadar yetenekli olursan ol, sakın patronunun, liderinin, yani üstündeki kişinin yanında ondan daha parlak görünme, kendini tehdit altında hissetmesin. Bu felakete davetiye çağırmak gibi bir şey.
Kulağa biraz şey gelse de, politik yani. Tarihte bir sürü örneği var herhalde. En bilineni sanırım şu Fransız bakan Fouquet'in hikayesi.
Ha evet, Fouquet, Kral 14. Louis için bir parti veriyor ama ne parti? O kadar görkemli, o kadar şatafatlı ki kral kendi sarayının bile sönük kaldığını falan düşünüyor.
Yani iyilik yapayım derken
Aynen öyle. Aslında niyeti kralı onurlandırmak ama dozu kaçırıyor ve kralın ihtişamını resmen gölgeliyor. Sonuç kral fena bozuluyor, kendini aşağılanmış hissediyor ve parti biter bitmez Fouquet gözden düşüyor, tutuklanıyor, ömrünün sonuna kadar hapis.
Voltaire'in dediği gibi yani, gece başladığında Fouquet zirvedeydi, bittiğinde en dipteydi.
Vay be.
Güç sahipleri böyledir, yeteneklerinden faydalanmak isterler ama aynı zamanda kendilerini en parlak yıldız olarak görmek isterler. Bu denge çok hassas.
Peki bunun tam tersini yapan, yani bu kuralı lehine çeviren biri var mı bildiğin?
Olmaz mı? Galileo Galilei mesela tam bir ustalık örneği sergilemiş. Jüpiter'in uydularını keşfediyor ya.
Evet, büyük olay.
Bu büyük keşfi gidiyor dönemin en güçlü ailesine, Medici'lere adıyor. Hatta uydulara Medici yıldızları adını veriyor. Neden peki? Çünkü Medici ailesi Jüpiter'i kendi hanedan sembolü olarak görüyormuş.
Vay, çok akıllıca. Yani onlara sadece bilimsel bir şey sunmuyor, resmen kozmik bir paye veriyor. Mediçlerin adını göklere yazdırıyor yani.
Kesinlikle onların egosunu okşuyor, şanlarına şan katıyor. E sonuç ne oluyor? Yıllardır uğraşıp alamadığı o maaşlı saray matematikçisi ve filozofu pozisyonunu pat diye alıveriyor.
İnanılmaz.
Kitap da bunu diyor işte. Bazen farkında bile olmadan sırf yeteneğinle, başarınla bile üstünü gölgede bırakabilirsin. Cesare Borgia'nın hikayesi var mesela. Halkın çok sevdiği yakışıklı Prens Manfredi'yi ortadan kaldırması. Niye? Çünkü Manfredi'nin popülaritesi Borgia'yı rahatsız ediyordu. O yüzden eğer çok parlaksan ya kibirli patronlardan uzak duracaksın ya da yeteneklerini sunma biçimini çok iyi ayarlayacaksın.
Bu gerçekten kritik bir denge meselesiymiş. Peki bir sonraki yasaya geçelim mi? Güç oyunlarında sıkça kullanılan başka bir taktik, niyetini gizle. Bu niye bu kadar önemli sence?
Çünkü belirsizlik insanı savunmasız bırakır da ondan. Yani sen gerçek niyetini, bir sonraki hamleni gizlersen, karşındakiler sürekli tahmin yürütmek zorunda kalır. Ne yapacağını bilemezler. Bu da onların dengesini bozar, hata yapmalarına yol açar. Sana stratejik bir üstünlük sağlar yani. Kitap bunun için sis perdesi kullanmayı öneriyor.
Sis perdesi. O ne demek tam olarak?
Şöyle düşün, insanları yanıltmak için kullandığın sahte ipuçları, dikkat dağıtıcı manevralar falan. En etkili yöntemlerden biri de böyle sahte bir samimiyet takınmak ya da çok tanıdık, zararsız görünen bir tavır sergilemek. İnsanlar genelde gördüklerine inanmaya meyillidir ya.
Ha, anladım. Tanıdık yoldan götürüp tuzağa düşürmek gibi.
Aynen öyle. Chicago'lu meşhur dolandırıcı vardı, Yellow Kid Weil. Onun bir hikayesi var, tam bu duruma örnek. Biraz safça bir emekli iş adamı var, Sam Gizzle. Weil buna yaklaşıyor ama öyle hemen büyük bir planla falan değil.
Nasıl yaklaşıyor?
Çok mütevazı bir alıcı gibi. İşte 8.000 dolarlık küçük bir daire almak istiyor, pazarlık yapıyor, ödemeyi tamamlamak için süre istiyor falan.
Gezil bakıyor, ha diyor, zararsız biri. Hem ilgisini çekiyor hem de güven veriyor. Sonra Weil, sanki böyle ağzından kaçırır gibi çok daha büyük gizli bir işten bahsediyor. Şaibeli bir boks maçı, şike planı, büyük paralar kazanılacak falan.
İşte sis perdesi burada başlıyor. Asıl amaç adamın parasını almak ama dikkatini hop başka bir yere çekiyor.
Tam olarak bu. Weil ve ortakları Gezil'in o kolay para kazanma hırsını, zenginlerle takılma isteğini falan körüklüyorlar. Sahte boksörler, sahte yatırımcılar, karmaşık bir şike senaryosu. Bütün bu tiyatro niye? Gezil'den önce 35 bin dolar kapora, sonra bahis için bir 35 bin daha koparmak için. Asıl niyet yani dolandırıcılık bu cafcaflı hikayenin arkasına saklanıyor.
Adam da yutuyor mu bunu?
Hem de nasıl? Hikayeye o kadar kaptırıyor ki kendini, o sözde şampiyon boksörün aslında ne kadar formsuz, yaşlı olduğunu, hikayedeki saçmalıkları falan fark etmiyor bile.
Vay canına. Dikkatini başka yere çek, asıl niyetini gizle. Ninon de L'Enclos'un bir sözü vardı sanki bununla ilgili.
Evet, evet. Amacınızı gizleyin ve ilerleyişinizi saklayın. Karşı konulamaz hale gelene dek tasarınızın büyüklüğünü açıklamayın. Çok net değil mi?
Çok net. Gerçekten kurnazca bir strateji bu. Şimdi de belki de günümüz dünyasına en çok uyan yasalardan birine gelelim mi? Altıncı yasa. Ne pahasına olursa olsun dikkat çekin.
Heh, işte bu yasa tam bugünü anlatıyor aslında. Görünürlük, tanınmak, şöhret, bunlar artık kendi başına bir güç resmen. Fark edilmiyorsan ne kadar iyi olduğunun pek bir anlamı kalmıyor sanki. Önce bir dikkat çekmen lazım.
P.T. Barnum bu işin piriymiş galiba, değil mi? O sirkler, müzeler falan.
Aynen, tam bir dahi o konuda. Amerikan Müzesi'ni ilk aldığında pek iş yapmıyormuş. Adam müzeyi canlandırmak için akla hayale gelmeyecek şeyler deniyor. Mesela bir dilenciyi tutuyor, ona New York sokaklarında anlamsız bir görev veriyor. Git diyor şu kaldırıma bir tuğla bırak, sonra dön o tuğlayı al başka kaldırıma bırak.
Çok saçma.
Ama işe yarıyor. İnsanlar merak ediyor. Aha bu adam ne yapıyor diye durup bakıyorlar. Kalabalık oluşuyor. Barnum da hop bu meraklı kalabalığı doğruca müzeye yönlendiriyor.
Her kalabalığın gümüş bir astarı vardır lafı da ondan çıkmış galiba. Yani dikkatin kendisi değerli, nasıl çekildiği ikinci planda. Hatta kötü şöhret bile hiç olmamasından iyidir diyor kitap. Şu 161 yaşındaki kadın hikayesi de var, Joyce Heth.
Kesinlikle. Joyce Heth, hani şu George Washington'ın dadısı olduğu iddia edilen yaşlı kadın, ilgi azalmaya başlayınca Barnum durur mu? Gazetelere isimsiz mektuplar yolluyor. Diyor ki bu kadın aslında insan değil, çok iyi yapılmış bir robot.
Yok artık.
Vallahi öyle. Bu sansasyonel iddia tabii merakı tekrar körüklüyor. İnsanlar aa robot muymuş diye görmek için yine akın ediyor.
Barnum için tek önemli şey dikkat çekmek. İyi mi kötü mü pek umurunda değil.
Thomas Edison da bu konuda bayağı bilinçliymiş anlaşılan. Rakibi Nikola Tesla belki daha parlak bir zeka ama Edison imaj yönetiminde çok daha iyiymiş.
Çok doğru. Edison sadece icat yapıp duyurmuyor, onları böyle sansasyonel halka açık deneylerle tanıtıyor. Sürekli gelecekte yapacağı ama çoğunu hiç yapmadığı icatlardan bahsedip medyanın ilgisini hep canlı tutuyor. Şöhretine o kadar düşkün ki Nobel Fizik Ödülünü Tesla ile paylaşması teklif edilince sırf rakibi de o prestijden faydalanmasın diye reddettiği söyleniyor.
İnanılmaz bir ego ve rekabet. Demek ki olay sadece iyi iş yapmak değil, o işi parlatmak, fark edilmesini sağlamak. Belki başta tek bir özellikle dikkat çekip sonra o şöhreti yaymak lazım. Sağlam bir şöhret, görünmez kalkan gibidir diyor kitap. Dikkat, gerçekten de bir sermaye yani. Peki, başka bir ilginç yasaya geçelim. Dokuzuncu yasa. Eylemlerinle kazan, asla tartışmayla değil. Niye tartışmak işe yaramaz görülüyor?
Çünkü genelde boşuna çaba, hatta ters tepebilir. Sözcükler biliyorsun çok kaypak. Herkes kendine göre yorumlar. Biri o an tamam haklısın dese bile içten içe sana kızmış olabilir veya 2 gün sonra yine eski fikrine döner. Tartışmalar genelde insanları savunmaya iter, kendi görüşlerine daha da sarılırlar.
Yani lafla peynir gemisi yürümez hesabı. Peki ne öneriyor kitap bunun yerine?
Eylemlerin gücünü kullan diyor. Fikirlerini, haklılığını falan kelimelerle değil, somut eylemlerle, ortaya koyduğun sonuçlarla göster. Bu çok daha kalıcı ve ikna edici olurmuş. Kitaptaki o sultanın veziri hikayesi mesela çok güzel anlatıyor bunu.
Evet, o hikaye bayağı etkileyiciydi. Vezire iftira atılıyor, idama mahkum ediliyor.
Aynen. Ama son bir isteği oluyor vezirin. 10 gün süre istiyor idamdan önce. Bu 10 günde ne yapıyor biliyor musun? Sultanın en vahşi, en yırtıcı köpeklerinin olduğu kafese giriyor. Onları besliyor, seviyor, onlarla oynuyor, resmen dost oluyor hayvanlarla. 10 gün sonra veziri infaz için bu köpeklerin önüne atıyorlar. Ama köpekler saldırmak ne kelime, etrafında sevgi gösterisi yapıyorlar, yalıyorlar falan.
Bunu gören sultan ne düşünüyor peki?
Sultan vezirin tek kelime etmesine gerek kalmadan bu manzarayı görünce onun masum olduğuna ikna oluyor. İşte eylemin gücü bu. Vezir lafla anlatamayacağını somut bir eylemle, köpeklerle kurduğu o ilişkiyle göstermiş oldu. Sözden çok daha güçlü bir kanıt.
Mısır kralı Amasis'in hikayesi de benzer. Halk, daha önce ayaklarını yıkadıkları altın leğenin tanrı heykeline dönüştürülmesine kızıyor. Ama siz uzun uzun nutuk atmak yerine ne yapıyor? Basitçe diyor ki, bu heykel nasıl o leğenden çıktıysa ben de sıradan biriyken sizin kralınız oldum. Yani her şey dönüşebilir. Önemli olan şu anki durumu. Bu sembolik hareket ve hatırlatma yetiyor.
Benjamin Disraeli'nin sözü de cuk oturuyor buraya. Asla tartışmayın. Toplumda hiçbir şey tartışılmamalıdır, yalnızca sonuçları gösterin. Sonuçlar konuşsun yani. Peki tartışmanın hiç mi yeri yok bu oyunda?
Kitaba göre çok az. Belki tek işe yaradığı yer birini kandırırken ya da bir hile yaparken dikkat dağıtmak olabilir. Şu Kont Lustig hikayesi var mesela. Sahte para makinesi satmaya çalıştığı şerif şüphelenmeye başlayınca Lustig hemen böyle teknik, kafa karıştırıcı bir tartışma başlatıyor.
Ha, yine sis perdesi yani.
Aynen. Şerif'in kafasını o kadar karıştırıyor ki adam tartışmanın gürültüsüyle asıl sorması gereken soruyu, yani bu makine gerçekten çalışıyor mu sorusunu unutuyor. Tartışmayı dikkat dağıtmak için kullanıyor.
Anlıyorum. Gördüğün gibi İktidar kitabı gücün pek de sempatik olmayan ama oldukça gerçekçi bir yüzünü gösteriyor bize. Örnekler bazen rahatsız edici olsa da insan doğası, sosyal ilişkiler, strateji falan üzerine bayağı düşündürüyor. Efendiyi geçme, niyetini gizle, dikkat çek, lafla değil eylemle kazan. Bunlar sadece dördüydü, 48 tane var kitapta.
Kitabın ana mesajı belki de şu. İstesek de istemesek de güç dinamikleri hayatın her yerinde var. İşte arkadaşlıkta, ailede, her yerde. Bu dinamikleri anlamak, farkında olmak hem başkalarının oyunlarına gelmemizi engeller hem de kendi hedeflerimize ulaşmak için bize bazı yollar gösterebilir. Tabii bu yolları kullanıp kullanmamak, kullanırken etik sınırları ne kadar zorlayacağımız tamamen sana kalmış. Kitap bir durum tespiti yapıyor, ahlak dersi vermiyor.
Kesinlikle öyle. Kaynakları daha derinlemesine incelersen bu yasaların bile kendi içinde çelişkiler taşıdığını, bir durumda işe yarayanın başka durumda felaket getirebileceğini de görürsün. Güç böyle statik bir şey değil yani, sürekli değişiyor. Belki de bu sohbetin sonunda kendine şunu sormalısın. Bu dinlediğin yasalardan, örneklerden hangisi sana en tanıdık geldi, kendi hayatında gözlemlediğin bir şeye benzedi ya da seni en çok şaşırttı?
Bu yasaları bilmek illa uygulayacağız demek değil tabii ama en azından bir farkındalık yaratıyor. Etrafımızdaki dünyayı, insan ilişkilerini belki biraz daha net görmemizi sağlıyor, olan biteni anlamlandırmamıza yardım ediyor yani.
Robert Greene'in İktidar kitabına yaptığımız bu derinlemesine bakış burada sona eriyor. Umarız bu analiz, kitaptaki fikirler üzerine düşünmen için sana ilginç kapılar aralamıştır.
Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kal.